Burası İstanbulluların en sevdiği, şehrin en gözde noktalarından biri. Üsküdar Salacak Sahili.
Şu an çok güzel olmuş. Evet. Çok beğendik yani, çok da keyifli. İstanbul'da çok güzel hava bugün.
Ben de çok güzel buldum. Çok güzel. Çok değişmiş.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi Üsküdar Salacak sahilini baştan sona yeniledi.
Şimdi onu konuşuyorduk biz de. Eski halini hatırlamaya çalışıyorduk. Çok güzel olmuş. Denize daha yakınsınız. Daha medeni bir görüntüsü <laughs> olmuş. Gerçekten daha Avrupa'ya olmuş.
Bu zamana kadar yani buralar mafyalaşmış, böyle keşmekeş, hiçbir şekilde tat alamıyoruz. Geliyoruz, böyle sakinlik yok. Şimdi insanlar istedikleri gibi, biraz önce de eşimle onu konuştuk. Gelip burada oturup dinlenip manzarayı seyredip ve hizmet var yani. Biz çok beğendik, çok memnunuz.
Şu an bulunduğumuz alan hem ekonomik ömrünü tamamlamış çökmeler yaşanan hem de işgal edilmiş ve vatandaşın rahatlıkla kullanamadığı alanlardan biriydi. Güzel olmuş mu burası?
Olmuş.
Sen daha güzelsin.
Eski hali kötüydü tabii yani karma karışık. Her metrekaresi paylaşılmış, birileri işgal etmiş. Şimdi çok güzel olmuş, halka açılmış. Gayet güzel.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi sahil güzergahını işgal eden yapılardan arındırmak için büyük bir mücadele verdi ve bu mücadeleyi de kazandı. Yani İstanbul'un en güzel yerleri yine İstanbullulara teslim edildi.
Az önce annemle aslında onu konuşuyorduk. İstediğimiz yere oturamıyorduk. Minderler falan serilmişti. Ama şimdi istediğimiz yere oturup manzarayı seyredebiliyoruz.
Gerçekten adama teşekkür etmek lazım. Burada geçen geldiğimde tamirdeydi ama mükemmel yapmış.
Harika bir gün yaşıyoruz. Çok güzel, çok mutluyuz.
Bölge yenilendi ve güçlendirildi. Çayını kahvesini alan İstanbullular hiçbir ücret ödemek zorunda kalmadan bu güzel manzaranın tadını doya doya çıkarabildi.
Bak ne güzel çayını alan gelmiş. Oturma alanları falan çok güzel. Fıstık gibi bir yer olmuş yani.
Yürüme alanları, oturma alanları bağımsız, gayet güzel. Nezih bir ortam olmuş.
Geçmişte böyle değildi. Çok çok güzel olmuş yani. Sahilimiz böyle değildi.
Burayı gezdin mi? Nasıl buldun?
İyi buldum, hem de çok iyi.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi bununla da kalmadı. Bölgeye bir de ulaşım müjdesi verdi. Üsküdar Harem arasında yapılacak olan nostaljik tramvay için çalışmalar başladı. Nostaljik tramvayın açılmasıyla bölge ulaşımı oldukça kolaylaşacak.
Çok güzel. Biz öğrenciyken hep o hatta yürümek zorunda kalırdık çünkü. Çok güzel olur hele öğrenciler için.
Şimdi pırıl pırıl, tertemiz. Rahatça, gönül rahatlığıyla oturuyoruz. Bize yakıştı burası. <laughs>
16 milyon için çalışıyoruz.